Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesile hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıkıntıdan kurtulmak ve toplumumuza mal edilmiş kronik mutsuzluk olayı üzerine, bundan nasıl sıyrılabiliriz, sıkıntılardan nasıl sıyrılmak lazım üzerine maddeler halinde bir konuşup bu sıkıntıları bir sıkıntılardan şey döküp bir kurşun dökelim bu olaya istiyorum. Videoya geçelim. Madde madde ilerleyelim arkadaşlar. Daha sağlıklı olacak. İlk önce bu sıkıntılardan kurtulmak için birinci yapacağınız ani tepkilerden uzaklaşmak. Ani refleks tepkilerden, kendinizi yoracak, bünyenizi rahatsız edecek tepkilerden uzaklaşıyoruz. Ani tepki verdiğinizde bu zamana kadar elinize ne geçtiğini bir düşünün. Hiçbir şey geçmiyor. Ani tepkileri hayatımızdan çıkartıyoruz. İki arkadaşlar, duyguları kontrol ediyoruz. Soğukkanlı yaklaşıyoruz olaylara. Nefret duygusunu içerimizden çıkartmak üzerine telkinlerde bulunuyoruz. Çünkü nefret insanı yorar. Herhangi bir şey, kişilere, bireylere, size yani kafanızdan çıkmaz. O bana böyle yaptı, o bunu böyle yaptı, o iş böyle oldu, o iş böyle oldu. Bu nefret duygusu, bu sıkıntı duygusunu bırakıyoruz. Bunlardan uzaklaşıyoruz. Soğukkanlı, anlayışlı, objektif, başkasına vereceğiniz tavsiye. Hani bak şöyle bir şey. Kendinizin karşısına oturmaya çalışın. O filmlerde oluyor ya karşılıklı oturma.
Aynaya bak.
Aynaya bak. Karşılıklı oturma. Başkasına vereceğiniz tavsiyeyi kendinize verip soğukkanlılık üzerine kendinizi telkin etmeniz büyük önem taşıyor. Ve birazcık da iş hayatı üzerinden şöyle konuşalım. İş hayatındaki sıkıntı, stres ve burada biraz sağlığı da bağlamak istiyorum. Soracağınız soru en kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? Eğitim hayatıyla da ilgili. Yani size mesela üniversitelere girmekle ilgili de bilgiler vermiştik. Şöyle olur, buraya girmeyin. Girdiniz, en kötü ne olur? Ne olabilir? Okuyacaksınız orada. Kendinizi geliştirdin mi aşarsınız. Bir iş kurdunuz. En kötü ne olabilir? Batar, kapanır. Şeye bakalım. Pollyanna kısmı diyeyim ben bunu hadi. Edeceğiniz tecrübe. Ya da örnekle bunu anlatayım. Hani battık çok kötü olacak, sen biliyor musun batmanın duygusunu diyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Hemen tanıdık bir simadan örnek verelim. Acun Ilıcalı. Bundan bildiğiniz üzere 20 sene önce ya da 30 sene önce yaptığı iş Bağdat Caddesi'nde kot dükkanı vardı. Bağdat Caddesi'nin Bağdat Caddesi olduğu dönemde düşünün, bir kot dükkanı var. Ve oradaki işi batırıyor. Yıkımı düşünebiliyor musun? Hani şöyle düşünseniz, yani kronik mutsuz olarak nasıl kaybettim, buradaki yerimi nasıl kaybettim şekliyle. Ama şu an geldiği nokta O iş devam etseydi ne olacaktı? Şu an Bağdat Caddesi'nde kot satıyordu. Şu an orada öyle kot veriyordu millete. Buyurun işte 34 beden.
Bu likralı, buyurun.
Likralı falan diye böyle veriyordu ama şu an geldiği nokta. Bunları sepetimize, hayat sepetimize atıyoruz. Tecrübe, bunlar tecrübe ederek ilerleyen iş kollarında, iş sektörlerinde neler yapabileceğimize yönelik insanlarla yapıyoruz zaten işimizi. Eğitim hayatı da insanlarla, her şey insanla yapılan bir şey olduğu için tecrübe her işte bakidir. Bunu unutmadan bunları sepetimize atıyoruz. Fazla uzanmıyoruz. Bunları T yapıyoruz. Hesap defteri gibi. Hesap defteri kapanır. Hesap defterini açık tutmazsın. Çünkü iş bittiyse hesap defterini kapatır, yoluna devam edersin. Ama bu hesap defterindekiler kalır. Bunları da hayat tecrübesi olarak kullanırsınız alıp alıp. Bunlar çok kıymetlidir. Yüksek lisanslarda, eğitim hayatlarınızda alamayacağınız verilerdir. Bugün bir yerde yüksek lisans yaptığınızda başlasanız 20-30 bin lira alırlar ama siz de bir işe girip o 50 bin lira, 60 bin lira ya da 100 bin lira batırıyorsunuz. Yüksek lisans yapmış gibi düşünebilirsiniz bu işi. Ben kendim bir işe girdiğimde genellikle hep böyle düşünüyorum. İşin sonunda şöyle de bir şey var. Hani her şeyi geçtim, bunlar tecrübe, uzun vadeyi yaydığımızı söylüyorum. Bir başka kısımda bu işin sonunda sana bir şey olacak mı? Sağlığına bir şey olacak mı? Yaşıyorsun. Hayat devam ediyor. Önemli olan hayatı yaşamak, bu hayatta yer almak, bir şekilde harekete geçmek ve sen bu eylemlerini yerine geçiriyorsun. Olumlu ya da olumsuz millet ne derleri bırakarak yola devam. Sana bir şey olmasın. Hayatta en kıymetli şey bu. Sağlık gittikten sonra isterseniz bütün işlerde başarılı olun. Sakıp Sabancı'nın çocuğuyla ilgili bir hikayesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam o kadar çok para kazanıyorum, o kadar çok şey yapıyorum, o kadar çok ayakkabı satıyorum. Çocuğuma ayakkabı fabrikalar kuruyorum.
Fabrikalar kuruyor.
Çocuğuma bir ayakkabı alıp onu gezdiremedim, yürütemedim demesi gibisinden.
Onu yürütüyor.
Yani bunları düşünmek çok önemli, çok kıymetli. Gerçekten bunlar hani sizi rahatlatacak şeyler. Bunları hep aklınıza getiriyoruz. Sıkıntılardan, kronik mutsuzluktan uzaklaşıyoruz. Ve son olarak da bu kronik mutsuzluğun ana sebeplerinden biri de ben şuna iyilik yaptım, ben buna iyilik yaptım, o bana böyle yaptı. O bana böyle yaptı, o bana bunu yaptı, ben ona bunu yaptım, sen ona bunu yaptım. Söylerken bile yoruyor insanı, farkında mısınız? Söylerken bir yoruluyoruz. Yani şu atasözün, burada da şu atasözünü hatırlamanızı istiyorum. İyilik yap, denize at. Çok gerçekçi, gerçekten bu hayat tecrübesiyle söylenmiş bir atasözü. Cidden iyi bir atamızın söylediği. Bazı atalarımızın söylediğini fazla <laughs> beğenemiyorum ama bu iyi bir atamızın söylediği gerçekten cümle kıymetli. Siz beklentisiz, hiçbir şey beklemeden İyiliklerinizi yapın. Hayat zaten size bunun karşılığını bir şekilde verir. Burada hemen kendimden örnekleme yapayım. Ben inanılmaz şekilde dedim, dersleri çalışır, notlarımı tutardım. Ve ders anlatmayı, ders notu vermeyi hiçbir zaman sorun etmedim. Çoğu yerde hani bu sorundur ya. Birazcık daha hatırlayabileceğiniz bir örnek olsun diye. Yani vermem, ben vermem, ben tuttum. O zamana kadar hiç, o zamanlar hiç yapmadım böyle bir durum. Verdim. Hiç de bir şey beklemedim. Hiç de bir şey aramadım. İnşallah hep herkesten de güzel şeyler duydum. Telkinler. İnşallah iyi noktalara gelirsin, iyi yerlere gelirsin. Bunları duymak, iyi insan olmak, iyi dünya vatandaşı olmak üzerine. Ya ben ona bunu yaptım, o da bana bunu yapacak mı, yapmayacak mı? Karşıtı beklentilere girerseniz beklenti insanı yorar. Ya hiç yapmayın, ya hiç yapmayın.
Ve hayal kırıklığına uğratır.
Bakın bu da olabilir. Ya hiç yapmayın. O da bir atasözü daha var. Yani para verip de mi kötü olayım ya da vermeyip mi kötü olayım kısmı var ya. İyilik yapıp mı kötü olayım, iyilik yapmadan mı kötü olayım? Yani kendiniz açısından. Ya hiç yapmayın. Onu da pek şey yapmıyorum. Hani güzel enerji almak insanlardan gerçekten bu önemlidir. Yani inşallah işlerinde başarılı olursun. İnşallah bunu istediklerin yerine gelir. Bu enerjidir. Hani çok dini olarak değil değerlendirmiyorum bunu. Dua, hani dua da iyidir ama insanların iyi enerjisinin size geçmesi de iş hayatınızda çok kıymetlidir ve kendi kafanızda da çok yaşa. Dayıcım, aklım çıktı.
Teşekkür ederim.
İş hayatınızda da bunların dönüşü sizin için çok kıymetli olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sıkıntılarımızdan uzaklaşmak için şöyle kısa, keyifli bir kahve sohbeti yaptık. Kanalımızda birçok içerik var. Gelin diğer videolarımızı da izleyin. Bu videomuzu beğenin, abone olun ve güzel videolarımızdan haberlerin olsun. Bildirimlerinizi de açarsanız böyle gelir bildirim, güzel bildirimdir bunlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.